Canlarım selamlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere yay burçları için Ağustos ayının sekizi ile on dördünde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta yay burçlarını neler bekliyor. Arkadaşlar çok güzel çıkmış bakımınız. Yani burada sevineceğinizi görüyorum. Bu ailesel problemlerde sıkıntılarınız varsa bir, bir araya gelmeler var, konuşmalar, yani bu gibi fırsatlar olabilir arkadaşlar ve bir huzur bulacaksınız. Şu sıralar bir dedikodu ortamları olmuş olabilir. Ee, ya sizinle alakalı ya sevdiğinizle alakalı bir takım laflar duyduysanız e, duymamazlıktan gelin arkadaşlar. Bakın burada diyor ki bak, e, burada bana gözüken e, sevgi anlamında, aşk anlamında bir arayış içerisindesiniz. Kalbiniz boşsa hayatınıza bu dönemlerde bir, birisi gelecek. Hatta bazılarınızınki e, gelmiş bile olabilir. Burada güzel durumlar hissediyorum arkadaşlar. Yani yeni bir heyecan, e, bir sevinç. E, burada güzel duygular hissedeceğinizi görüyorum. Ama ne yapıyoruz? Kapılmıyoruz. Tanımaya çalışıyoruz ve alma verme dengesini boz, bozmuyoruz arkadaşlar. Yani dikkat ediyoruz buralara. Ve e, ama benim kalbim boş, hala birisi gelmedi diyorsanız da bu dönemlerde yakın bir süreçte arkadaşlar e, birisinin size iyi geleceğini görüyorum. Akışta kalın. Evet, e, bir miraslı konu var. Burada bir çözüm arayışındasınız ama herkesin ayrı ayrı farklı farklı düşünceleri var. Artık kimlerle bu mal varlığı bölüşülecekse yakınlarınız, kardeşleriniz olabilir. Ama buradaki sıkıntılarda kalp kırgınlığı olabilir arkadaşlar. E, konuşarak çözemezseniz de bir e, dava ya da bir mahkeme durumları olabilirmiş burada. Evet, e, hane içinde bir erkeğin çok düşünceli olduğunu görüyorum. Bu kişi çocuğunuz olabilir, eşiniz olabilir. Hanenizin içinde yani bir erkeğin e, sıkıntıları var. Çok düşünceli, kafasının içi dolu bir şeyler yapmak istediğini görüyorum. Tabii ki çözümünü bulacak arkadaşlar ve kararlarını verecekmiş bu kişi. Şimdi sizin duygu ve düşünceleriniz çok güzel ama bunu göstermekte zorlanıyorsunuz. Çünkü güveniniz sarsılmış. Ee, şu sıralar bir değişimde olduğunuzu görüyorum. Önceki gibi değilsiniz artık. Bazı kişilere katılaşacaksınız arkadaşlar. Bu kararları alıyor olabilirsiniz.
Güven sarsılmış. Yani ne olmuş olabilir? Duyduğunuz şeyler hoşunuza gitmemiştir. Gördükleriniz ya da işte bir takım yanlışlar var etrafınızda ve siz buna e, uyumlanamıyorsunuz arkadaşlar. Size ters geliyor. Şimdi çıkar mevzuları var. Yakın çevre ilişkilerinde biraz e, maddi yönlerde çıkar mevzuları var. Bunları biliyorsunuz. Hani rahatsızlık duyduğunuz konular var ailesel durumlarda. Evet. Görüşmediğiniz kim var arkadaşlar? Bir arkadaş ya da yakınınız gibi küs olduğunuz birisini görüyorum. Bu kişiyle aranızda bir görüşme olabilir, birisi vesile olabilir barışmanız adına. Tabii siz isterseniz barışırsınız ama burada bana gösterilen bu durum sizi huzursuz ediyor. Şu sıralar bir mecburiyetten aynı ortamlarda olabilirsiniz. Bu küslük yaşadığınız kişi kim ise. Böyle göründü arkadaşlar ama gideceksiniz, mecburiyetten görüşeceksiniz, ortamlarınız var gibi bir arada. Evet, kuş çok güzel kanatlanmış ve güzel bir haber gelecek size arkadaşlar. Kuş yani habere işarettir. Çok yakın. Her an sevineceğiniz bir haber alabilirsiniz. Bu bir görüşme gibi, bir başvuru gibi, yani bir başvuru yaptıysanız işle alakalı falan bir beklentiniz, bir yerden bir haber beklentiniz varsa olumlu gelecek. Ee, her an her şey olabilir gözüküyor olumlu anlamda. Evet, e, bir boş bir arazi ya da bir arsa görünüyor burada. Buraya bir şey yaptırmak istiyor olabilirsiniz ya da almak mı istiyorsunuz yoksa böyle bir yer. Bu gibi düşünceleriniz de olabilir. Ama arkadaşlar önü çok açık ne yapmak istiyorsanız. Ee, rahatsız olan birisi var, ameliyat olacak sanki. Bu kişi kontrol ya da tedavi altında, ya bu süreç yaşanıyor ya da yaşanabilir arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde bir anda gelişebilir, bir anda ortaya çıkabilir bu durum. Yoksa da sonuç ameliyat gibi ama iyi olacak. Hani bunların yaşanması gerekiyor. Bu kişi çoktan beri bu sağlık sorununu yaşıyor gibi, iç hastalıkları olarak görünüyor. Şimdi e, sizin belinizle alakalı bir sıkıntınız mı var? Bazılarınızın belle alakalı sağlık sorunu yaşadığı da gözüküyor. Hani bu durumları ihmal etmeyin arkadaşlar. Gözükün yani, sağlığı ikinci plana atmayın. Daha farklı sorunlar büyümeden. Evet, düşünceli bir insan var. Ee, sizinle arası açık, aklınızdaki kişi olabilir. Kopukluk var, görüşmüyor gibisiniz ama bu insan sizi çok seviyor. Düşünüyor, yaptığı davranışlardan dolayı da adım atamıyor. Yani adım atmak onun için çok zormuş arkadaşlar. Ama bunu çok sık düşünüyor gözüküyor. Şimdi e, siz bir yere gideceksiniz, ikilem yapıyorsunuz bu yere gidip gitmemeyle alakalı. Şehir dışı olabilir. E, Bulunduğunuz yerden farklı bir yere ama yurt dışı da olabilir arkadaşlar. Yani buralara gitme isteğiniz varsa olumlu. Sadece istediğiniz süreçte değil de önü açık gözüküyor. Bir paraya sevineceksiniz, bir alacağınız var, bir beklentiniz var. Bu para her an elinize gelebilir. Ama giderler de var. Giderleriniz de çok gibi sanki arkadaşlar. Bu sıralar hesapsız harcamalarınız çıkabilir. Bir anda giderler çoğalabilir gözüküyor. Elektrikli bir eşyanın bozulma durumunu görüyorum. Bu bir mutfak eşyası olabilir. Bir anda işte bunun gibi ek giderler de çıkabilir. Evet. Arkadaşlar gergin bir enerji var. Birisi e, tartışma mı yaşadı? Tanıdığınız birisi, hanenizden birisi ya da siz mi yaşadınız bunu? Bir tartışma var burada. E, bu durum olmadıysa olabilir bu hafta içerisinde. Yani haklıyken haksız olabilirsiniz. Bakın eğer siz bunu yaşayacaksanız. Çünkü neden? Fevri çıkışlar yapmayın. Ani tepkiler vermeyin. Burada uyarı var arkadaşlar. Dikkatli olun. E, çünkü şu sıralar herkes birbirini yanlış anlayabilir. Tepkiler yüksek verilebilir. Bunu siz de yapabilirsiniz. Karşı taraf da yapabilir. İletişimlere dikkat edin bu hafta. Evet, devam edelim. Şimdi canlarım benim, burada bir para dışarıda şu anda hanenize gelecek bir alacağınız var. Ya bir borç olarak birine bir şey verdiniz bekliyorsunuz ya da bir alacak, yani belki emek verdiniz, çaba verdiniz, emeğinizin karşılığı gelmediydi. Bu gelebilir. Ama güzel şeyler olacak. Maddi yönden sevineceğinizi görüyorum. Evet, e, dualarınızın önü çok açık arkadaşlar. Sıkça dua edin, dualarınız kabul olacak gözüküyor ve ufak ufak kısmetleriniz dışarıdan var. İki kişi arasında kalanlarınızı gördüm. Aşk anlamında, sevgi anlamında kafanızı karıştıran durumlar var. Biraz karar vermelisiniz, net olmalısınız, ne istediğinizi bilmelisiniz. Çünkü karma yaratmayın. Aklınızda unutamadığınız birisi varsa eğer bir başkasına evet diyorsanız bu bir karma arkadaşlar. Üzülürsünüz ve hayatınıza yeni aldığınız kişiye de haksızlık yapmış olursunuz gözüküyor. Evet, e, bu hafta güzel bir hafta. Kalabalık içinde sevineceğinizi görüyorum. Bir kalabalığın içinde olacaksınız ama bu durum sizi duygusallaştıracak. Özel bir gün gibi düğün olabilir, söz olabilir, nikah olabilir. Hani duygusallaşacağınızı görüyorum ben burada. Ayrıyeten Ee, evliyseniz, çocuğunuz varsa çocukla alakalı da bir hastaneye git gel yapabilirsiniz. Hassas bir bünyesi var bu çocuğun ve çok duygusal. Hani önemli konu değildir ama bir sağlık sorunundan dolayı gideceksiniz gibi. Gözünüzü çok yormayın arkadaşlar. Gözü dinlendirin. Ee, belki işinizden geriye bu oluyordur. Ee, yani bu göz yorgunluğu. Ama arkadaşlar burada bir de geç uyuma var. Düzensiz uyuma halleri de var. Hepsi bir araya geliyor gibi, gözünüzü çok yormayın. Bazılarınız da gözle alakalı bir tedavi süreci görebilir ya da bir ameliyat olma durumu olabilir. Eğer bu siz değilseniz yakınınızdan birisinin böyle bir durumu söz konusu gözüküyor arkadaşlar. Evet, e, sıkça dua edin dedik. Nazar etkileri çok var çünkü üzerinizde ağırlık oluşturuyor. Gününüze çok büyük bir etki yapıyor bu durum. Ee, ve sizin başarılarınız çok sık olabilir arkadaşlar. Şu sıralar güzel planlar yapacağınızı görüyorum ve bu bunu ortaya vereceksiniz. Yakınlarınıza, sevdiklerinize bir planlar var, yapmak istedikleriniz var. Onay almak isteyeceksiniz yani sevdiklerinizden ya da aynı fikirde olmalarını isteyeceksiniz. Yani fikir alışverişi var ama arkadaşlar bakın diyor ki herkese çok danışırsanız ikilem yapabilirsiniz, yanlış kararlar verebilirsiniz. Tabii ki danışın ama kendi bildiğinizden şaşmayın. Hisleriniz sizi nasıl yönlendiriyorsa onları yapın diyor bakın. Yüzünüzde tebessüm var, çok güzel haberler bu sıralar alacaksınız ve mutlu olacağınız durumlar yaşanacakmış bu hafta aşkta ya da evliliğinizde. Ee, gelmez dediğiniz birisi adım atabilir, dönüş yapabilir ya da beraberliğinizde devam eden beraberliklerde sorun varsa gönlünüz alınabilir. Bu gibi durumlar gözüküyor. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Açıklama kısmına da bilgilerimi bıraktım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.